Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bugün balık avımıza çıkacağız. Turna avına. Aileci geldik, birden abimle geldi. Arabadayız. Balık, balıkta görüşürüz.
Merhabalar.
Cemroş sen de sala.
Babamın.
Herkese rastgele arkadaşlar.
Yok yapmıyorum.
Ben biliyorlar herhalde seni.
Üşenmeyi yalamak istiyor.
Şeyi kapat. Ne? Videoyu kapat, başlama.
Değil mi?
Üç.
Arkadaşlar avımıza devam ediyorum. Şimdi şimdi kırmızı başlıklıyla atacağım. Şöyle çok güzel iş yapıyor bu. En çok güven, güvendiğimiz saatimiz bu. Hep bunun, bu çok güzel. Bu kez hiç bununla bir keresinde kıyıdan kaçırmıştık. Çok olur da atır. Tutarız da arkadaşlar. Bununla çok çok iyi bu. Çok iyi iş yapıyor saatte. Baba şuradan atayım mı? Bak.
İstediğin yerden atın.
Bir bak oradan tutar mısın?
Ama dikkat et, düşme.
Telefonum nerede?
Kayabilir.
Buradan atayım böyle daha iyi.
Mavi çantada arabada.
Arkadaşlar şimdi videomuzu başlayacağız. Şimdi yaptığımızı yapacağız. Yemek yemesi.
Abin sence tutabilir mi abin?
Evet.
Kaç kilo?
Ama yemeğimizi yiyişten sonra hadi yaptı. Ay yüzüşünü göstersene ya. İğne de bozulmuş da. Çok güzel kuyruğu sallanıyor. İğne bozulmuş. Arkadaşlar avımıza devam ediyorduk. Biraz mola verelim dedik. O şipşak oltamız oradaydı. Burada birkaç balık gördük. Orada ben biraz attım oraya, çok yoruldum. Şipşak oltayı oraya attık. Bekliyoruz. Ben de mangal diyorum. Ben de
Yunus Emre ne yapıyorsun?
oltayı kapattım, şimdi mola vereceğim.
Çok mu yoruldun? Nasıl, var mı hareketlik?
Gölde fazla hareketlik yok ama bilmiyorum. Bir kere şipşak oltayı vurur gibi oldu, batırır gibi, gezdirir gibi oldu.
Şu küçük küçükleri gösterelim.
Minik minikler bayağı var.
Minik balık olanlar turna çok geziyordur.
Bu da Tuğrul Usta, Yunus Emre'nin babası. Mangalcı başı. Yunus Emre
Mangal ke, yiyoruz ke, yerliyoruz ke.
Yunus Emre'nin sazan, ay turnasından dolayı sazan atamadı kendileri bugünlük.
Anne ne diyor? Haber
İsrail sazanı ne?
Cemre ve Mert abisi. Bu da keyifçi. Yıllar önce Mert videom vardı Yunus Emre'yle.
Tabii. Şey araba araba
Küçüktün o zaman.
Ben bu, bu, burada bunu
videosuyla herhalde hatırlıyorum.
Aynen.
olur mu? Bak.
Yeni şeyi gelsin yani, yeni sezonu gelsin değil mi?
Tabii canım.
Büyümüş halinizle.
Tabii. O zaman ben sekiz on herhalde onu.
O on on bir falan vardı ya.
Aynen. Şimdi <laughs> on yedi on sekiz.
Yıllar geçmiş.
Evet.
Şurada da şipşak var. Daha buradayız bakalım. İnşallah Yunus Emre Usta küçük kampçı bulabilecek. Bulabilecek diye tutabilecek pardon. Küçük balık ustası kitap okuyor.
Arkadaşlar avımıza devam ediyoruz. Biraz mola verdik. Ben verdim. Babam şipşak oltaya attı, bekliyor. Yine mola verdikten sonra biraz iğnesizle deneme yaptım abimle. Sonra kırmızı başlıklıya geçtim. En, en çok güvendiğimiz bu. Videonun başında dediğim gibi. En güzel turnaya benzeyen bu. Turna ağzı falan uzun, bunun da ağzı uzun. Çok iyi. Kuyruğu da sallanıyor.
Ne diyorsun? Bugün eli boş dönecek galiba.
Ne bileyim. Akşam suyun değil.
Akşam serinlikte gelir mi diyorsun?
Gelir belki. Bu, bu buraya neden geldik turna için derseniz de şey geldik. Burada çok yavru balıklar var. Balıklar, top, turnalar yavru balığa saldırdığı için gelirler diye atıyoruz burada. Avımıza devam.